Merhaba arkadaşlar, Halimenin Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün size kelebek motif yapılışını göstereceğim. Şöyle bir tane örnek olarak yapmıştım ben. Şimdi tekrar yapılışını göstereceğim. Bundan yelek yapabilirsiniz. Hatta tek renk olarak da yapabilirsiniz. Farklı renklerde iki ya da üç renk de ekleyerek yapabilirsiniz. Öncelikle tığım on üç numara ama siz kendi elinize yatkın herhangi bir tığ ile yapabilirsiniz. İpim Alize Angora Gold simli krem rengi. Siz isteğinize bağlı hangi renkten yapacaksanız ona göre yapabilirsiniz. Şöyle, bu da yine Alize Angora Gold simli pembe olarak geçiyor. Şimdi e, yapılışını göstermek istiyorum. Şöyle başlayalım ipimizle. Öncelikle on bir tane zincir çekerek başlayacağız. Ortadaki halkayı oluşturmak için. Başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane zincir çekmeniz yeterli. Zinciri çektikten sonra baştaki ilk zincirimize batarak ipimizi almadan birleştiriyoruz halkamızı. Şöyle tek seferde topluyoruz, kapatıyoruz halkamızı. Daha sonra bir tane zincir çekiyoruz. Şöyle halkamızı birleştiriyoruz. Sonra çeviriyoruz halkamızı. Tığımızın başına ipimizi dolayarak halkamızın içine batıp tekrar ip alıyoruz. Biraz gevşek olarak şöyle yapıp tek seferde topluyoruz hepsini. Şöyle bir. Bu şekilde on altı tane halkamızın içinden ip alacağız. Tekrar göstereyim. İpimizi doluyoruz. Zincirimizin içine batıp halkamızın ip alıp biraz gevşek yapıyoruz çok sıkmadan. Tek seferde topluyoruz hepsini. Şöyle iki oldu. Bu şekilde on altı tane yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve sonuncusu olarak on altı tane yapıyoruz. on altı tane yaptıktan sonra ilk yaptığımız zincirin başına batarak ip alıp birleştiriyoruz. Şöyle en alt kısmını bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim. En alt kısmını yaptıktan sonra şimdi şu kelebek yerleri için, kanatları için on dörder tane zincir çekerek batacağız tekrar. Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektikten sonra hemen yanındaki zincire batıyoruz. İpimizi almadan bir sonraki zincirimizin başına batıyoruz. İpimizi alıp tek seferde topluyoruz. Şöyle. Bundan sonra tek zincir, bir sonrakine ipi almadan tekrar aynı şekilde tekrar bir zincir yanındaki halkaya batıyoruz. Tekrar bir zincir yanındaki halkaya batıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra tekrar bunun gibi on dört tane zincir çekeceğiz. üç, dört, on dört tane zinciri çektikten sonra yine aynı şekilde hiç ip almadan yanındaki zincirimizin başına batıp tek seferde topluyoruz. Tekrar bir tane zincir çekip ipimizi almadan yanındakine batıp topluyoruz. Tekrar bir zincir. Bu şekilde üç tane yapıyoruz. Tekrar bir zincir. Yanındakine batıyoruz. Topluyoruz. Şöyle yine bu şekilde on dört tane zincir çekeceğiz. Böyle böyle dört tane olacak. İkisini yaptık. Şimdi üçüncüyü yapalım.
on dört zincir, yine yanındaki zincirimizin başına batarak topluyoruz. Şöyle tekrar bir zincir, yanındakine batıp topluyoruz. Bir zincir, ikinci batışımız, tekrar bir zincir ve üçüncü batışımız. Böyle yapıyoruz. Şimdi tekrar on dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on dört tane zincir tek çektik tekrar ve yanındakine batıyoruz, toparlıyoruz. Yine aynı şekilde bir zincir, yanındakine bir, tekrar bir zincir, yanındakine tekrar bir zincir, son olarak her yanındakine batıyoruz. Burayı bitirdikten sonra ipimizi alıp buranın şu on dört tane zincir çektiğimizin içini yapacağız bu sefer. Şu kelebek yerlerini, kanatlarını yapacağız. İpimizi alıyoruz. Zincirimizin içine batıp şöyle gevşek olarak ortasını yaptığımız şekilde ipimizi alıp tek seferde topluyoruz. Bir. Bu şekilde yedi tane yapacağız halkamızın içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde yedi tane doldurduk. yedi tane doldurduktan sonra şu sivri olması için kenarlarını ikişer tane zincir çekeceğiz buralara. bir, iki. iki tane çektikten sonra tekrar ipimizi alıp yine aynı şekilde yedi tane daha buraya dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, ve son olarak yedi. yedi tane yaptıktan sonra ipimizi alıp şuraya tam ortadaki zincirimizin başına batıp şöyle tek seferde topluyoruz. Sonra tekrar yine ipimizi alıp diğer bu zincirimizin içine tekrar aynı şekilde yedi tane yapıp topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra tekrar iki tane zincir yapacağız şu üstü için. bir, iki. Tekrar aynı şekilde yedi tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yedi tane yaptık. İpimizi alıp dediğim gibi tam ortadaki zincirin başına batarak birleştiriyoruz. Şöyle tek seferde. Tekrar alıyoruz ipimizi. Tekrar bunun için dolduruyoruz. Tekrar yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. yedi tane yaptık. Tekrar iki tane zincir yapacağız ucu için. Tekrar yedi tane dolduracağız. Biraz bunları gevşek yaparsanız daha iyi olur. Çok sıkı oldu mu çok basit durabilir örneğiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedi. yedi tane yaptık. Tekrar ipimizi alıp bir de yedi tane yaptık. Tekrar ipimizi alıp şu ortadaki zincire batarak birleştiriyoruz. Tekrar ipimizi alıp diğer halkamızın içini dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar iki tane zincir. Tekrar aynı şekilde yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedi. yedi tane yaptıktan sonra tekrar ipimizi alıp buradan, buradan birleştiriyoruz. Ve buradan da tekrar şuraya batıp birleştiriyoruz halkamızı. Şöyle şu şekilde. Bir zincir çekip sabitleyelim. Şöyle örneğimiz bitti. Tekrar göstereyim. Kelebek motifi. Şöyle buradan ipimizi keseceğiz. Bu şekilde oldu. Şöyle tekrar göstereyim. Gayet şık. Ütülendikten sonra, ekle, eklendikten sonra daha güzel bir şekil alır. Şöyle ikisini de göstereyim. Birbirine yakın tonlarla yaparsanız güzel olabilir. Zıt olarak yaparsanız da güzel, güzel olabilir. Renk tercihiniz size kalmış. Umarım güzel anlatmışımdır. Bir sonraki videomda eklenişlerini göstereceğim. Nasıl eklendiğini, nasıl yelek haline geldiğini göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Şöyle tekrar göstereyim. Yaparsanız da şimdiden kolay gelsin. İyi günler.